Skywishes. Hah. Seeds for All. Ee, seni beklemiyordum. Ben de buraya gelmeyi beklemiyordum zaten ama acil gelişmeler var. Bu önemli gelişmeler de neymiş? Plumette. Yine mi? Evet, şu an bütün gündemimizde olduğunu düşünüyordum. Evet öyle zaten. Sadece duymaktan bıktım. Devam et. Ee, bu sefer de annen hakkında. Gerçekten mi bu? Çok kontrolden çıkmaya başladı. Farkındayım. Ne zaman oyunu bozacaksın? Hayır, daha bozmayacağım. Neden? Gün geçtikçe batıyorsun, görmüyor musun? Görüyorum. Ama Plumette de batacak. En az benim battığımın on katı kadar batacak günün sonunda. Son gülen iyi gülermiş. Pekala, öyle istiyorsan. Ama bu oyun sürecinde kenarda yalnız gözükmek isteyeceğini düşünmüyorum. Acınası. Hey! Tamam, dürüst olmak istiyorum. Çok acınası gözüküyordun. Hadi ama onları kimseye umuruna takmadığını göstermen lazım. Haklısın. Bunu kenarda yalnız başına kitap okuyarak yapamazsın. O zaman nasıl yapacağım? Süslenerek. Gerçekten ben Sunset Shimmer Rarity değilim. Onlar kim? Her neyse işte o süslü tiki kızlar. <laughs> Biliyorum. Peki ben onlardan biri değilim. Onlardan biri olmayabilirsin gerçekten ama onlardan biriymiş gibi olabilirsin. Ne diyorsun? Evet. Şimdi seni süreceğiz ve kimseyi umuruna takmayacaksın, tamam mı? Asla. Asla. Peki. Başlayalım hadi. Hadi. Şu haline bak. Kuru bir patatese benziyorsun. Hey. <laughs> Şu zamanlar çok çikolata yiyorsun. Ama şimdi süslü bir patates olacaksın. <laughs> Tamam. İlk önce saçına başlayalım. Biraz bakım yapalım. Cansız gözüküyor. Peki. Haklısın, saçlarım çok daha güzel gözüktü. Bitti mi? Hayır, daha kıyafetler var. İşte. Benim bu kadar kıyafetim olduğunu ben bile bilmiyordum. Artık biliyorsun. Hadi başlayalım. Lütfen artık oldu de. Biliyor musun, bu mükemmel. Gerçekten mi sonunda beğenebildin? Ama bir şey eksik. Takılar. Skywishes. Hah. Ee, geçtiğimiz üç dakikadır kolyeye bakıyorsun. Sıkıntı mı var? Yoksa emin mi olamadın hangi kolye olacağına? Bence şu kolye iyi gider. Ee, bence de bu kolye iyi gider. Kararsız mı kaldın bu kolyeyle arasında? Yo, bu kolye zaten pek sevmediğim bir kolye. Heh, bu iyi, daha iyi.
Hey. Bir şey var. Ne gibi bir şey? Ee, senin gergin ve üzgün olman gibi bir şey. Kolyeyi görünce neden bu kadar şey olduğunu anlamadım. Yalnız bir, yanlış bir şey mi yaptım? Yoksa kolyeyi mi kırdın? Ne oldu? Dur bakayım. Hayır. Senin suçun yok. Kolyenin suçu. Kolyenin suçu. Yani kolyenin suçu yok. Kolyenin pek güzel anısı yok yani. Anıları. Aa, anlıyorum. Geçmişin anılarından bahsediyorsun. Evet. Tahmin edeyim. Sevdiğin biri sana bu kolyeyi verdi ama aslında o sevdiğin kişi çok iğrenç biri olarak çıktı. Sen niye bu kadar iyi tahminlerde bulunuyorsun? Hmm, tahminlerim her zaman tutar, ne diyebilirim? Sisor haklı. Onlara bana hiçbir şey ifade etmediklerini göstermeliyim. Şey, heh. Ben gidiyorum. Yarın sabah görüşürüz. Ha, görüşürüz. Sanırım alışıyorum. Bayan Cadence ve Skywishes nerede kaldı ya? Üf. Günaydın Plumette. Ha? Günaydın. Sen kendini bir şey mi zannediyorsun? Çok kıskançsın ama benim kadar güzel asla olamayacaksın. Çünkü ben senden daha iyiyim. Ve bana herkes inanıyor. Sen beni dinliyor musun? Kızlar hadi gidelim. Skywishes. Evet anne. Şimdi konuşmak için pek doğru bir zaman değil. Ama eve geldiğimizde ciddi bir konuşma yapmamız lazım. Hadi yürüyün. Bu kıza ne oluyor anlamıyorum. Sonra görüşürüz kızlar. Hmm, sanırım burada yollarımız ayrılıyor. Şükürler olsun. Skywishes bir değişmiş bir haller olmuş. Ay aynen, ne yapıyorsa bu. Benden daha güzel. Haklısın. Hey. <laughs> Kızlar günaydın. Ee, günaydın Plumette. Günaydın Plumette. Ay kızlar, bu sabah gördünüz mü? Annemiz hakkında da bir şeyler yazmış. Bu kız iyice kontrolden çıkıyor. Ee, bir şey soracağım Plumette ama yanlış anlama. Sor tabii Fluttershy. Ee, bunlardan nasıl ilk haber sende olabiliyor? Ee, çünkü çok sık kontrol ediyorum ne yaptığını görebilmek için. Ve ona göre ona laf söylüyorum. <laughs> Evet, oldukça hızlısın. Sosyal medyayı kullanırım. <laughs> Pekala.
Skywishes. Evet. Problem mi var? Hayır, yok. Evet. Problem mi var? Hayır. Şey, ben sadece dünkü olay için özür dilemeye geldim. Sana öyle bağırmamalıydım, üzgünüm. Aslında seni suçlayamam. Benim senin hakkında yazdığım yazılardan sonra böyle davranman çok normal değil mi? Altını çiziyorum benim yazdığım yazılardan sonra. Skywishes, duymak istemiyorum. Kızlar bir saniye. Ha, Birileri beni gördüğüne şaşırdı ama üzülüp üzüldüğümü sevindiğimi anlayamadım. Ben de anlayamadım desem. <laughs> Çok komiksin. Şey, Skywishes'a bu aralar ne oluyor sen anlayabiliyor musun? Sonuçta onun üvey kız kardeşisin. Aa, pek anlayamıyorum. Gördün değil mi sen de bugün yazdıklarını? Annesi hakkında, yani annemiz hakkında çok iğrenç şeyler yazmış. Ben böyle bir şey asla yapamazdım. Skywishes yapamaz bence. Ee, ama yapıyor, görüyorsun. Gözümüzün önünde her şey. Belki de o değildir. Sen niye böyle paranoyaksın anlamıyorum işte, o yapıyor. Onu tanıyorum. Böyle bir şey yapmaz. Hadi ama gözümüzün önünde her şey. Böyle saçmalama lütfen. Tamam. Şey aslında Bulut, ben sana şey soracaktım. Eğer müsaitsen... Ah tabii ki. Ee, akşam sekiz nasıl? Görüşürüz. Ders notlarını bana çıkartırabilir misin? Pekala. Harika. Plumet'le çıkmam lazım şimdi. Mükemmel. Ama Skype hakkında birkaç şey öğrenebilirim. Buna katlanabilirim, tamam. Vay vay vay. Evet Plumet, bir sıkıntı mı var? Bende yok ama <laughs> sende olduğu kesin. Bu hallerle beni mi kıskanıyorsun sen yoksa Skywishes? Burada birini kıskanan biri olduğu kesin ama o ben değilim. Hmm, ondan pek emin değilim. Karşılıklı saçma sapan şeyler söylemeyi bırak. Çekil şuradan. Hiçbir yere gitmiyorum. Biliyor musun? Sana kimsenin ihtiyacı yok. Ben senden çok daha iyiyim. Ve senin yerini senden çok daha iyi doldururum. Amacının zaten bu olduğunu biliyorum. Ama asla böyle bir şey olmayacak Plumet, duydun mu? Sen benim yerimi asla dolduramazsın. Aynı Twilight'ın yerini dolduramadığın gibi. Kendine ait bir hayatın olsaydı benim dediklerimi anlardın. Ama ne mümkün. Sen sadece kıskanç bir ukalasın. Duydun mu? Pony'lerde olan iyi şeylerin hepsini kıskanıyorsun. Onlarda olmasın her şey bende olsun istiyorsun. Ama bu olmayacak. Şu an her ne kadar plan tık tıkır tıkır işliyor gibi gözükse de oyunun sonu geldiğinde gerçek kazanan belli olacak. Ben. Evet, kendini istediğini inandırabilirsin. Neyse, gitsem iyi olur.
Sea Swirl neredesin? Tam da burada. Seni uzun zamandır bekliyorum. Ne oldu? Geç mi kaldın? Niye böyle oldu? Üzgünüm, biraz geç kaldım. Plumet'le uğraşıyordum. Tamam. Ne yapıyoruz? Bilmiyorum. Hala oyuna devam et- etmek istediğinden emin misin? Bak gittikçe kötü oluyor. Evet eminim Sea Swirl. En kötü vakti gelene kadar devam edeceğiz. Bence en kötü vakit geldi. Her neyse sen bilirsin. Kızlar iyi akşamlar. Ee, sana da Plumet. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Ah, Rainbow. E- evet. Hı. Bu akşam için çok heyecanlıyım. Ee, ne güzel. O zaman akşam kaçtı? Sekiz. Görüşürüz o zaman. Bu da ne şimdi? Sonunda gelebildin. Evet. Ee, annem geldi mi? Hayır. Senin yerinde olsam Bayan Cadence'ı görmek için bu kadar heyecanlı olmazdım. Çeneni kapa. Ha, kızlar artık gidebiliriz. Biraz geç kaldım, üzgünüm. Hı? Yine ne istiyorsun Plumet? Ne bu haline? Daha akşam yemeğini yeni yemedik mi? Nereye gidiyorsun? Aa, iyi ki sordun. Sana hesap vermem gerektiğinden falan değil ama önemli biriyle bir randevum var. Önemli biriyle mi? Adamı çıldırtmasana, söyle. Hmm, sen çok duymak istedin. Eğer kalbin kırılırsa benden değil. Senin yüzünden. Rainbow Bliss. Ne? Biliyor musun, umurumda değil. Çünkü o tam bir budala ve ukala ve hayatını tanıyabileceğin en iğrenç pony. O yüzden sana küçük date'inde iyi şanslar diliyorum. <laughs> Sana da burada iyi, iyi eğlenceler. Böyle olmayacak. Geldim. Ee, merhaba Plumet. Merhaba Rainbow. Ee, nereye gidiyoruz? Şey aslında parka gideriz diye düşünmüştüm. Ah, harika. Ee, nasıl? Çok güzel. Zaten senin olduktan sonra her yer güzel değil mi? Sen öyle düşünüyorsan. Çok güzel değil mi burası? Evet. Şey aslında sana bir şey soracaktım. Evet. Skywish'in neden böyle olduğunu asla anlayamıyorum. Senin belki fikrin vardır. Sürekli bunun hakkında konuşmayalım lütfen.
Peki. Bence Skywishes tam bir kıskanç bir pony. Sadece benim hayatıma sahip olmak istiyor. Benim güzelliğime, benim arkadaşlarıma. Sadece ben olmak istiyor. Ama asla olamayacak. Üzücü. Ve ponileri bu şekilde çamur atarak buna başarabileceğini zannediyor. <laughs> Nasıl bir budalalık ama. Evet. Kesinlikle öyle. Hangi pony böyle bir saçmalığı yapar? Ve bunun başarıyla sonuçlanacağını düşünür. <laughs> Aynen. Çok saçma yaptı. Kesinlikle. Bana neden böyle imalı imalı konuşuyorsun Rainbow? Bak artık Skywishes hakkında konuşmayalım. Skywishes, Skywishes, Skywishes. Burada olmasa bile sözü geçebiliyor. Gerçekten. Yoksa sen onu hala unutamadın mı sana söylediklerinden sonra bile? Zaten aranız saçma sapan bir pony yüzünden açılmış. Ama biliyor musun, ona teşekkür etmeliyiz. Çünkü Skywishes ayrılmasaydı beni asla bulamazdın, değil mi? E- evet. Kesinlikle. Biliyor musun, çok şanslıyım. Neden? Seni bulabildiğim için. Ha? Biliyor musun Plumette, buradaki tek bencil ve kıskanç pony sensin. Ve herkese bunu yapan kişi de sensin. Skywishes asla böyle bir şey yapmaz. Bunu başından beri biliyordum. Rainbow, sen ne diyorsun? Doğruları söylüyorum Plumette. Sanırım sen yalanlarına boğulurken doğruları unutmuşsun. Skywishes sen falan olmak istemiyor. Kim senin gibi rezil bir pony olmak isterdi ki? Laflarına dikkat et. Sen Skywishes olmak istiyorsun. Skywishes sen falan olmak istemiyor. Sosyal medya işi senin başının altından çıkıyor değil mi? Kesinlikle senden çıkıyor. Nasıl bana böyle bir suçlamada bulunursun? Ben asla öyle bir şey yapmam. Gerçekten sana inanamıyorum. Biliyor musun? Aslında inanabiliyorum. Ne kadar rezil, iğrenç, bencil bir pony olduğunu görüyorum şu an gözlerimle. Herkesi toynağın ucuna döndürdün. Skywis'in hayatıyla oynadın sen. Bir poninin hayatıyla oynamak bu kadar kolay olmamalı, biliyor musun? Hala da ne dediğini anlamıyorum. Dediğimi çok iyi anladığını biliyorum Plumette. Ve gözümden daha fazla düşmeden git. Ama Rainbow, git dedim. Peki. Bana, bana değil Skywis'e inanıyorsun ya. Skywis'e çok haksızlık ettim. Ama artık doğru şey yapmanın vakti geldi. Oyunun yavaş yavaş sonuna geliyoruz Plumette.